Tehlikenin adı Simsimi.
Mavi Bebek. Şimdi ise Simsimi.
Gözetiyor olmaları iyi olacaktır. İkinci önemli nokta.
Ebeveynlerin ciddi şikayetleri üzerine bu uygulama büyük bir tehdit durumuna geldi.
Uygulamanın ismi Simsimi fakat kimin kime ne yaptığının belli olmadığı bir uygulama.
Simsimi uygulaması çocukları tehdit ediyor.
Uygulamanın adı Simsimi. Çocukları, gençlerimizi bekleyen yeni tehlikenin adı
Simsimi.
Tehlikenin adıysa Simsimi.
Herkese selam, ben Kübra ve bu videonun konusu bayağı ilginç. Çünkü haberlere çıktım. Daha doğrusu çıktık. Çünkü Simsimi ile beraber. Birazdan her şeyi göreceksiniz. Videoya geçeceğim. Fakat Simsimi ve onun gibi gizemli oyunların devamını istiyorsanız bu videoya mutlaka like atın. İki haftada on beş bin like gelirse en çok istenen oyunun videosu gelecek. Siz de istediğiniz oyunu yoruma yazın. Tüm bunları yaptıysanız eğer hemen olaya geçiyorum. Bir gün yine ders çalışırken bir anda üst üste aynı yorumları almaya başladım. Ve haberleri açtığımda bununla karşılaştım.
Efendim Simsimi son dönemde özellikle çocuklar arasında oldukça yaygın bir uygulama ama o kadar tehlikeli ki.
Hayır. Kabul etmedim. Yapanlar da çok vicdansız, ahlaksız yani. Bu, bunun başka bir izahı yok.
Kötü bir şey tabii çocuklar için.
Hiç doğru etik değil tabii ki. Hiç hoş değil. Kesinlikle kapatılması gerekli. Çocuklara özellikle iki kat daha dikkat edilmeli.
Sadece bir kanalda değil, tüm haber kanallarında Simsimi ile ilgili uyarı haberleri vardı. Ve hepsi de benim videolarımı ve resimlerimi kullanmışlardı. Hepsi benim kendi el emeğimle yapıldığı için böyle izinsiz kullanması gerçekten hoşuma gitmedi.
Bir profil oluşturup da bir e, kadın olduğunuzu ya da bir çocuk olduğunuzu belirttiğiniz an itibariyle hem e, yapay zekadan hem de diğer
telefonun içine girdi. Kurban olarak da gelişme çağındaki çocukları seçiyor.
Kesinlikle yasaklanması lazım. Yani Türkiye nasıl girmiş zaten, nasıl onay verilmiş, çocuklar buna nasıl erişim sağlamış? Bu bile zaten tartışma konusu.
Kullanmadık ama duydum. Yani duyduğuma göre de hiç iyi bir şey değil yani. Ben kimseye önermiyorum.
Ne yapmaları lazım ebeveynlerin?
Mesela telefona çok uzun süre baktıklarında kontrol etmeleri lazım.
Haberlerde genel olarak Simsimi'nin pedofil olduğu ve çocukları çok iğrenç ve psikoloji bozacak şekilde konuştuğunu söylemişler. Bu kısmen doğru değil. Oyunda iki bölüm var. Birinde Simsimi ile konuşuyorsunuz, diğerinde ise başka insanlarla. Eskiden bu bölüm yoktu ve sadece Simsimi ile konuşabiliyorduk. Ben eski sürümü tercih ediyorum.
Çünkü yeni güncelleme ile oyun gerçekten sapık kişilerle doldu. Bu yüzden o sohbet alanına girmenizi hiç tavsiye etmiyorum. Gerçekten orada iğrenç şeyler dönüyor. Habercilerin Simsimi'yi doğru düzgün araştırmadığı ve hiç bilgiye sahip olmadıkları çok belli. Gizemlerin derinliklerine inmek istiyorsanız altı yüzden fazla kontrol edebileceğiniz gemi sunan videomuzun sponsoru World of Warships oyununu kesinlikle öneririm. World of Warships herkes için ücretsiz bir oyundur ve tüm bilgisayar ve konsollarda oynanabilir. Okyanus ve tarih meraklıları için muhteşem bir oyun. Oyundaki gemilerin her biri gerçek dünyadan esinlenerek dikkat çekici şekilde tasarlanmış. Üstelik oyunda geminizin silahlarını ve zırhını yükselterek onu denizlerin yenilmez bir parçasına dönüştürebilirsiniz. Bu oyundaki en sevdiğim şey ise dünyanın dört bir yanındaki diğer rakiplere karşı online takım savaşı yapmak. Hatta oyunu arkadaşlarınızla birlikte oynayabilir, rakipleri daha kolay alt edebilirsiniz. Bu inanılmaz dünyaya adım atmak istiyorsanız açıklama kısmına sizin için bıraktığım özel bağlantıyla indirirseniz toplamda beş yüz doblon, yedi günlük premium, iki milyon kredi, seviye dört gemi ve altı beceri puanlı komutan kazanabilirsiniz. Bu hediye ve avantajlar için link açıklamada. Simsimi'nin verdiği cevaplar insanların öğrettiği şeyler. Bu öğretilen cevaplar bir havuzda birikiyor ve Simsimi size cevap verirken o cevap havuzundan seçip sunuyor. İşte bu yüzden genelde saçma cevaplar veriyor. Ve bunu eğlence amaçlı yapıyor. Ve siz onunla konuşurken Simsimi aynı zamanda cevaplarınızı kaydediyor. Bu yüzden özel bilgilerinizi sakın Simsimi ile paylaşmayın. Simsimi ilk başta komik cevaplar veren eğlenceli bir oyundu. Fakat daha sonra kötü niyetli kişiler Simsimi'ye artı on sekiz şeyler öğrettiler. Tıpkı Simsimi'nin hikayesindeki gibi. Haberler bu durumu daha da abartmış. Simsimi'yi ölüme sürükleyen Marian ve diğer korku oyunları gibi göstermişler.
Mavi Bebek. Şimdi ise Simsimi.
Haberler bu hızla artarsa Simsimi Türkiye genelinde yasaklanabilir diye düşünüyorum.
Çoğu profesör de Simsimi'nin yasaklanması için yetkili kişilerle konuşacağını söyledi.
Bu uygulama öncelikle indi, uygulama dükkanlarından en azından Türkiye sınırları içerisinden kaldırılmalıdır. Burada devletimizin yetkili kurumları B T K'ya da ben seslenmek istiyorum. Çünkü bu uygulama artık amacı dışına taşmıştır.
Sizce Simsimi yasaklanmalı mı? Yorumu size bırakıyorum. Haberciler çoğu zaman gerçekten araştırmadan haber yapıyorlar. Mesela bunun bile haberi yapılmış.
Bir kostüm üzerinde en fazla iki saniye göründü. Konser klibindeki kostüm değişimi izleyenlerin başını döndürdü.
Edit olduğunu anlayamadınız mı cidden? Ayrıca her oyunun haberini yaptılar. Roblox, Minecraft, Yandere Simulator, Poppy Playtime ve şimdi de Simsimi. Simsimi yıllardır piyasada varken neden şimdi gündeme geliyor? Gerçekten garip. Biraz geç kalmadınız mı? Bu arada Simsimi'nin çocukların ev adresini öğrenip kaçırdıklarını ve sonra sattıklarını bile söylemişler.
Aramızda kalsın uyarısıyla biz çocukların konumuna erişip onların adresine geliyoruz, onlar uyuyunca kaçırıp satıyoruz yanıtını verdi.
Ve bu beni gerçekten güldürdü. Böyle bir şeyin imkansız olması, tabi ev adresinizi açık açık Simsimi'ye vermezseniz ve bunu daha önce bir videomda denemiş olmam da bunun doğru olmadığını kanıtlıyor. Simsimi'deki mesajlaşma bölümünde söylenenler ise maalesef gerçek. Orada belki iyi bir arkadaş bulurum diye girebilirsiniz ama orası kendini küçük gösterip aslında otuz kırk yaşlarında olan sapık adamlarla dolu. Size her türlü yalanı söyleyip kandırabilirler ve fotoğrafınızı isteyebilirler. Sakın inanmayın. Hatta hiçbiriyle konuşmayın. Bazıları kendini benmiş gibi tanıtıp bilgi camiası olduğunu söylerse inanmayın arkadaşlar. Ben o chat kısmına asla girmiyorum. Aralarınızdan bazıları Simsimi'ye soru sordum seriyi çok özlemiş. Ben de bu videoya özel sizden gelen birkaç soruyu Simsimi'ye sormak istedim. Tabi eğer serinin devamını istiyorsanız like atarak bunu belli edin.
Huh?
Sizce Simsimi'nin ve benim videolarımın haberlere çıkması doğru mu? Ve bu haberler için ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Oyun gizemleri serimiz için de bu videoya hedef like sayısı tam on beş bin like. Bu arada kanalımıza katılan yeni üyelere çok teşekkürler. Yakın zamanda da üyelere özel bir video yükleyeceğim. Her neyse, başka bir videomuza kadar şimdilik hoşça kalın, bilgili kalın.